Salihli İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekipleri Kurtuluş Mahallesi 256 sokaktaki HA'ya ait ikametten yaklaşık 7 bin lira değerindeki ziynet eşyasının çalındığı ihbarı üzerine çalışma başlattı. Olay yeri ve çevredeki güvenlik kamerası görüntülerini inceleyen polis ekipleri şüphelilerin Derya N ve Deniz N olduğunu tespit etti. Polis şüphelileri poşette bulunan kırmızı et ve hırsızlıkta kullandıkları plastik aparatla birlikte yakaladı. Emniyet Müdürlüğü'ndeki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen iki şüpheli çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Şüpheliler ve yakınları adliye çıkışında görüntü alan basın mensuplarına tepki gösterdi.
Ne var da çekiyorsun? Ne var da çekiyorsun? Sanki bir suç yaptılar da çekersin.
Salihli'de huzur ve güvenliğin sağlanması için suç ve suçlularla etkin ve kararlı mücadelenin devam edeceği belirtildi.
Çek, çek, çek.